Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilsiniz, YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim zilini açmayı ve aktif etmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugünkü konuşacağımız konu Silkroad Online neden battı, niçin bu halde ve Silkroad Online nereye doğru gidiyor? Bunları etraflıca bu video içerisinde sohbet ve muhabbet eşliğinde sizlerle beraber bu konuyu ele alacağız arkadaşlar. Lütfen çayınızı kahvenizi hazırlayın ve arkanıza yaslanın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor olacak. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videomuza geçiyorum. Arkadaşlar an itibariyle Rusro'da doksan yedi level seviyesine ulaştık. Görmüş olduğunuz gibi bir tane de kendime yedek bir karakter açtım. Onu da buff çarı olarak bu oyunun içerisinde kullanmak istiyorum. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum ve videomuza geçiyorum arkadaşlar. Silkroad Online neden battı? Bunları sırasıyla ben madde madde hazırladım ve bunları sırasıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak madde birden başlıyorum. Oyunda kasılma zorluğunun olması bu oyunun batmasına neden oldu. Niçin bunu söylüyorum? Arkadaşlar bu oyun kurulduğundan bu yana kasılma zorluğuyla geldi bizlere ve daha sonrasında bu oyunun içerisinde üçüncü part yazılım programları da getirilerek arkadaşlar bu oyunun veri tabanlarının sızdırılmasına neden oldu ve korsan sunucuların, yani private sunucuların açılmasına neden oldu. Bu birinci sebep ve e, bu oyunda kasılma zorluğunun olması sebebiyle arkadaşlar ister istemez insanlar kendi karakterlerini geliştirebilmek, kendi karakterlerini kasabilmek, itemlerini yapabilmek için bu üçüncü part yazılım programlarını satın alarak bot, bot alarak karakterlerini kasmaya başladılar. Ve bu da ister istemez bir zaman kaybına yol açtı. İnsanlar bu botlama konusundan, bu botlama mevzusundan ciddi anlamda bıktı ve usandı. Bundan dolayı da arkadaşlar bu bot programlarının bu oyuna getirilmesinden dolayı da private ve korsan sunucularının önünü önünün açılmasına sebep oldu ve korsan sunucular yayıldı ve bu korsan sunucuların yayılmasıyla birlikte arkadaşlar private sunucular açıldı. İnsanların çok rahat kasılabileceği bir sistem hazırlandı ve event sistemlerinin olduğu bir e, etkinlik sistemi getirildi. Oyunun içerisinde oyuncuların keyif alabileceği. Bu da oyuncu kaybına neden oldu ve İsro'nun batışına neden oldu. Bu ilk nedenlerden bir tanesi. Yani insanlar durmadan karakter kasmaktan yoruldu. Örnek veriyorum, bu oyunun içerisinde her altı ayda bir bir cap getiriliyor arkadaşlar. Bu oyunda bir cap sınırının olması gerektiğini düşünüyorum. Bu oyunda bir cap sınırlanması olmadığından ötürü bu oyun zarara uğradı ve batmasına neden oldu ve İsro'nun çöküşüne neden oldu. Bu oyunda eğer bir e, level sınırlanması olsaydı arkadaşlar ve oyunun içerisinde güzel etkinlikler yapılsaydı ve eski kervan sistemi değişmeseydi belki de bu oyun çok daha iyi yerlere gelebilirdi ve kendine iki bin yirmi beş dönemine uygun bir şekilde revize ederek arkadaşlar çok daha kaliteli bir oyun haline gelebilirdi. Ancak Silkroad Online şu anki günümüz teknolojisine yenik düştü ve günümüz çağına yenik düştüğü için ve oyun, kendi oyununu, oyun, oyununu ve kendi sistemini geliştire, geliştiremediği için ve veri tabanlarının sızdırıldığı için arkadaşlar bu oyun ciddi anlamda oyuncu kaybına sebep oldu. İkinci maddemize geçiyorum. İkinci maddemizde dediğim gibi oyundaki eski kervan sisteminin kaldırılması da oyuncu kaybına yol açtı. Bundan dolayı da arkadaşlar eski kervanın olmadığı bir oyun sistemini oyuncular tercih etmek istemedi ve bundan dolayı korsan sunucuları tercih etti veya bu İsro'nun kendi files, e, olan dosyalarının sızdırılmasıyla da birlikte arkadaşlar bazı açılan korsan sunucularda çeşitli editlemeler yapılarak eski kervan sistemi getirildi ve oyuncular keyif aldıkları oyunlara yönelmeye başladılar ve bu da ciddi anlamda oyuncu kaybına neden oldu. Ve ister istemez İsro da bunu önüne geçebilmek için ve kendi kaybetmiş olduğu oyuncuları tekrardan kendi oyununa çekebilmek için farklı ülkelerle lisans anlaşmasına giderek ve bir takım telif haklarını bu oyun firmalarına vererek kendi, e, firma firmalarına ve kendi bünyelerine, kendi oyunlarına tekrardan kendi kaybetmiş olduğu oyuncuları çekebilmek adına bir sistem geliştirildi. Ve bu sistemde de arkadaşlar yeterli sayıda oyuncu çekebildiler mi? Kesinlikle hayır, çekemediler. Hala oyuncular korsan sunucu ve korsan serverlarda oynamaya devam ediyorlar. Yani private sunucularda oyun hayatlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Ya da yani bu da tutmadı arkadaşlar. Yani İsro'nun ne kadar çaba harcarsa harcasın kendi oyununu geliştiremediği müddetçe, kendi oyuncusuna sahip çıkamadığı sürece, kendi sistemini geliştiremediği sürece kaybetmeye mahkum kalacak ve bu da ciddi anlamda oyuncu kaybına neden olacak.
Bir diğer maddemize geçiyorum arkadaşlar. Bir diğer maddemizde ise oyunun içerisinde Sos, Monsun ve Nova gibi itemlerin çok kolay bir şekilde herkese açık ve erişilebilir olması sebebiyle de ciddi anlamda oyuncu kaybına sebep oldu. Arkadaşlar yani görüyorsunuz benim elimde bile sos bir silah var. Yani oyuncular bu silahları çok kolay bir şekilde erişilebil-, erişi, erişebiliyorlar oyunun içerisinde. Bu da ciddi anlamda bir dengesizliğe yol açıyor. Yani oyunun içerisinde emek harcayan solo çar kasan karakterler ve oyuna para yatıran kişiler ister istemez çok kolay bir şekilde bu itemlere çok kolay rahat bir şekilde erişebiliyor ve bu da dengesizliğe yol açıyor arkadaşlar. Yani bir eşitsizlik e, durumu söz konusu olduğu için ister istemez bu da oyunu kötü etkiliyor ve ciddi anlamda oyuncu kaybına neden ol-, olunuyor, olunuyor ve bunun önüne de geçilemiyor. Keşke bunu düzelt, düzeltseler belki bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi kendi oyunların oyunlarına sahip çıkmadıkları sürece arkadaşlar bu oyun sürekli olarak oyuncu kaybına sebep olacaktır diye düşünüyorum. Geçelim bir diğer maddemize. Oyun içinde çok ciddi anlamda parayla eşya satılıp, e, ve eşya alınması ve pay to win'leşmeye doğru gitmesi. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, bizler bu oyunu çocukluğumuz dönem içerisinde başladık ve, e, bu kasmış olduğumuz karakterleri geliştirebilmek adına oyunun içerisinden real parayla satılan bir takım eşyalar aldık ve bu oyun firmalarının para gözlüğü sebebiyle oyuna birçok, e, eşya daha eklendi ve bu da ister istemez parası olan ve olmayan arasında bir dengesizliğe yol açtı ve oyunu aşırı derecede pay to win'leştirdi. Parası olan çok kolay bir şekilde silk alabilirken parası olmayan veya maddi durumu iyi olmayan kişiler arasında bir uçuruma neden oldu ve dengesizliğe yol açtı ve bu da oyunu ciddi anlamda etkiledi ve oyuncu kaybına yol açtı. Keşke, e, bunun bir şekilde önlenebilmesi gerekirken neden önlenmedi? Bu da bir soru işareti. Geçiyorum bir diğer maddemize. E, biliyorsunuz arkadaşlar bu oyunu botlar batırdı. Yani oyunun içerisinde bir takım üçüncü part yazılım programlar, e, oyunun içerisine gir-, girdirildi ve sokuldu ve bunların e, çoğalmasıyla birlikte arkadaşlar bu oyunun hem İsro Files e, veri tabanları hem normal Vsro oyun dosyaları veri tabanları e, kötü kişilerin eline geçerek sızdırıldı. Yani P H bot ve diğer üçüncü tekil illegal programlarının yasaklanması gerekirken ve önlen, önlenmesi gerekirken ve bunlara e, göz yumulmaması gerekirken bunların e, inanılmaz derecede arttığını gördük ve bu da oyunun içerisindeki kasılma zorluğundan ötürüydü arkadaşlar. Yani insanlar ister istemez oyunda bir e, bir bot sistemi olmayışından dolayı ve makro botun bir P H bot gibi, bir M bot gibi, bir S bot gibi çalışmadığından ötürü ister istemez insanlar karakterlerini kasabilmek için bu tür illegal programlara e, satın almak zorunda kaldı ve karakterlerini kasabilmek için. Oysa oyunda maksimum üç ay içerisinde bir karakterin maksimum level sınırına ulaşabileceği bir sistem oyunun içerisine getirilseydi belki de bu oyun çökmemiş olurdu. Veya bir oyunun içerisinde level sınırı olsaydı insanlar durmadan çar kasmak zorunda kalmazdı. Durmadan item yapmak zorunda kalmazdı. Bu da oyunun çöküşüne neden olan sebeplerden bir tanesi oldu arkadaşlar. Geçiyorum son maddemize. Korsan ve private sunucuların açık olması ve oyun yönetiminin bunlara müdahale edememesi ve ülkelere lisans oyun satmaları. Arkadaşlar, korsan ve private sunucuların e, açık olması ve oyun yönetiminin bunlara müdahale edememesinin tek sebebi arkadaşlar, kendi e, satın almış satın almış oldukları oyunu geliştirmemelerinden kaynaklı arkadaşlar. Yani günümüz teknolojisine uygun iki bin yirmi beş dönemine uygun bir şekilde revize edememelerinden dolayı oyuncu kaybına neden oldu. Ve İsro bu durumu toparlayabilmek için, yani kendi kaybettiği oyuncuları kendi sunucularına tekrardan çekebilmek için bir takım ülkelerle lisans anlaşması imzalayarak ve bir takım telif hakları bu oyun firmalarına verilerek kendi sunucularına tekrardan oyuncu çekmeye çalıştılar ve başarılı oldular mı? Bana göre başarılı olamadılar arkadaşlar. İnsanlar hala korsan sunucularda, private sunucularda oyun oynamaya devam ediyor. Eğer e, bu durumu e, iyi bir şekilde yönetilebilseydi belki Bu oyun çok daha iyi yerlere gelebilir diye, diye düşünüyorum. Yani oyun yönetimi tamamen kendi sorumsuzluğundan ötürü ve kendi oyuncularına hitap edebilecek ve güzel, keyifli vakit geçirebilecekleri bir oyun sistemi ve düzeni harcamadıklarından ötürü bu oyun çöktü ve silindi gitti. Bu gidişle arkadaşlar bir beş on yıl içerisinde bu oyunda tamamen kalmayacak diye düşünüyorum. Belki GameGami bile kalmayabilir. Yani bu benim tabii ki kendi görüşüm. Yani insanlar bu oyuna para harcadığı sürece tabii ki kendini e, revize etmeye devam eder. Yani bir şekilde kendini ayakta tutmaya devam eder. Ama belli bir e, süre zarfından sonra eğer oyuncular ciddi anlamda oyundan sıkılırsa arkadaşlar ve bu da ciddi anlamda oyuncu kaybına neden olacaktır ve bundan ötürü de firma ayakta durmakta güçlük çekecektir. Yani kesinlikle artık oyun firmalarının, İsro yönetiminin de bir şekilde kendini iki bin yirmi beş koşullarına uygun revize etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani kendi kaybetmiş oldukları oyunculara hitap edebilecek bir şekilde yeniden bir, e, server hazırlamaları gerektiğini düşünüyorum. Ve bu server'ın eski kervan sisteminin olmasını istiyorum. İşte bu parayla satılan, real parayla elde edilen eşyaların takasa kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca bu oyunda insanlar solo bir şekilde rahat bir şekilde kasılabileceği ve üç ay üç ay içerisinde maksimum, e, bir seviyeye ulaşabileceği bir sunucu yapmaları gerektiğini düşünüyorum ve oyunun içerisinde doksan veya maksimum yüz level sınırı olmasını istiyorum. Öyle gerektiğini düşünüyorum ve ayrıca oyunun içerisinde çeşitli farklı etkinliklerinin olmasını istiyorum ve oyunculara hitap edebilen bir, e, oyun sistemi hazırlamalarını istiyorum. Ama bunlar yapılır mı? Bunlar tabii ki bir hayalden ibaret arkadaşlar. Kesinlikle yıllardan beridir biz bunları çokça dile getirdik ama oyun firmaları hiçbir şekilde bu isteklerimize, e, kulak tıkadı. Hiçbir şekilde bu isteklerimizi yerine getirmedi ve oyuncu kaybetmeye devam ettiler ve kaybettikleri oyuncularını geri getirebilmek için işte telif attılar vesaire, bir takım olaylar oldu. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu oyun kısaca bu şekilde battı. Eğer bu oyunla bot girmeseydi, bu oyunun ana temel yapı sistemine uyulsaydı, Ana temel yapısına uygun bir sistem olarak tekrar yeniden piyasaya sürülseydi belki de bunlar olmazdı. Biliyorsunuz daha önce de Silkroad-R isimli bir oyun çıkarmıştı İsro, daha sonra o da kapandı gitti. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu anda insanlar e, Rusro'ya geçmeye başladı. Bu arada arkadaşlar Rusro'ya inanılmaz ama ciddi anlamda bir oyuncu akışı söz konusu. Yani oyunun içerisinde ciddi anlamda bir oyuncu e, sevkiyatı var gibi düşünebilirsiniz. Yani ben normalde bu oyunun boş olmasından ötürü arkadaşlar şikayet ediyordum ama şimdi görüyorum ki sunucuda inanılmaz derecede bir kalabalıklık oluştu. İleride de büyük ihtimal bu açmış oldukları ikinci sunu, sunucu bu bizim normal şu anki oynamış olduğumuz sunucuyla yakın bir zamanda birleştireceklerini düşünüyorum. Yani dediğim gibi eğer arkadaşlar oyun oynamak istiyorsanız, güzel bir oyun arıyorsanız kesinlikle ben bu oyunu sizlere tavsiye ederim. En azından e, T R Sro veya İsro gibi bir oyun değil ve zaman kaybına kesinlikle yol açmaz arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu oyunun içerisinde herhangi bir para yatırmadan, herhangi bir ücret ödemeden arkadaşlar çok rahat bir şekilde karakterinizi geliştirebilir, itemlerinizi yapabilirsiniz. Yani T R S Ro'daki gibi, İsro'daki gibi zorluk yaşamazsınız. Yani dediğim gibi benim anlatmak istediğim e, konu bu şekildeydi. Umarım videomuz hoşunuza gider. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani sizce İsro ne yapmalı? E, ve e, kendi kaybetmiş olduğu oyuncuları tekrar kendisine çekebilmek için ne gibi bir proje geliştirmeli? Bunları e, yorum olarak fikirle, fikirlerinizi, görüşlerinizi bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca altı yüz abone olmamıza çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bizlere destek olup ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bugünlük bizden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.